Çok kıymetli hemşerilerim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Dün yani sekiz Şubat günü Dursunbey Belediye Meclisimiz toplanarak çok güzel bir karara oy birliğiyle imza attılar. Olağanüstü olarak toplantıya çağırdığımız arkadaşlarımızla Dursunbey'e gelecek olan doğalgazla ilgili Dursunbey Belediye Meclisi'nin alması gereken kararları aldık. Biliyorsunuz Balıkesir Aksagaz Anonim Şirketi tarafından gaz dağıtım işi yapılmakta. Tabii Aksagaz'ın da dağıtım ağına, dağıtım lisansına Dursunbey'in katılması gerekiyordu. Biz de bununla ilgili meclis üyelerimizle beraber toplandık ve oy birliğiyle Dursunbey ilçemizin de Aksa'nın doğalgaz dağıtım ağına alınmasıyla ilgili nihai kararımızı verdik. Şimdi inşallah Perşembe günü de Balıkesir Büyükşehir Meclisimizde aynı kararı verip bundan sonraki süreçte doğalgaz çalışmalarına inşallah başlayacağız. Biliyorsunuz yaklaşık dört yıldan beri doğalgaz konusunda çalışmalarımızı hızlı bir şekilde sürdürüyoruz. Tabii Dursunbey'in nüfus kriterinde yirmi bin nüfusun altında olması BOTAŞ'ın yani devlet kuruluşunun buraya kadar hattan boru çekmesine engel teşkil ediyordu. Dolayısıyla biz bunun anca yirmi bin nüfusun altındaki bir yerde ya hat çok yakın olması lazım veya bunun taşıma sistemiyle olması lazımdı. Biz de bu konuda teşebbüslerimizde bulunduk. Aksa Doğalgaz Genel Müdürümüz Sayın Alper Konyalı ve Balıkesir İl Müdürümüz Ferhat Öztürk Bey ile beraber buraya ziyarete geldiler. Bir inceleme gezisi yaptılar. Yaklaşık üç dört saat Dursunbey'in tamamını dolaştılar. Kendilerine Dursunbey'in halihazırlarını, haritalarını, beş binlik, binlik planlarını, caddelerini, drone görüntülerini tamamını verdik. Dursunbey'in üst noktalarından bütün Dursunbey'i izlediler. İnşallah Dursunbey'e taşıma sistemiyle doğalgaz gelecek. Belediyemizin de bir dört beş dönüm yeri vardı Dursunbey şehir çıkışında. Oraya da tankı koymak e, suretiyle ilk etapta taşıma suretiyle inşallah Dursunbey'imize doğalgaz gelecek. Tabii dört yıldan beri bunun mücadelesini veriyoruz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız Allah razı olsun bizi bu konularda dinledi. Son Başbakanımız Binali Yıldırım Bey Balıkesir mitinginde müjde vermişti. Milletvekillerimizle beraber Sayın Enerji Bakanımıza gittik. Onunla bu konuları istişare ettik, görüştük. Ben bu konuda başta Cumhurbaşkanım olmak üzere Enerji Bakanıma, milletvekillerime, Büyükşehir Belediye Başkanıma, Büyükşehir Genel Sekreteri Mustafa Küçükkaptan Bey'e ve Aksa Doğalgaz'ın çok değerli çalışanlarına bize duyarlılık gösterip doğalgazımızda yardımcı oldukları için teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Şimdiden memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
İllerden oldu. Yani daha önceki e, Alaaddin Başkan.
Hatırlarsanız. Onun dönemi. Evet, biliyorum.
dokuz bin dokuz yüz altmış yedi civarında. Tabii kırsal mahallelerde on iki bin ve kendini yenileyen bir yer. İnşallah doğalgazı da bütün abonelerimiz en iyi şekilde kullanacaklar. Aylık, yıllık doğalgaz tüketimleri olacak. Onların da rakamlarını aldık. Size dosya halinde takdim edeceğiz. İstanbul'da bayağı bir meşhur bir firma. Ücretsiz tahsis yapıyoruz. Bir sürü avantajları var. Sayın Genel Müdürüm, şimdi sizin hattınız nereden gelecek?
Ee,
Ona göre bir yer düşünmek lazım.
şimdi şöyle, e, ileride zaten o tesis boru hattı geldiğinde e, çok iş kalmayacak onda.
Heh, beklenecek. Ona heh, işte
Dolayısıyla biz e, o projelerden çok şimdi nasıl e, ikmali iyi yapabiliriz?
Nerede olduğu çok şey.
Yani buranın su basmaması lazım. Karayolunda gelip tırların rahat içeri girip çıkması lazım. Yani o dorseyle gelecekler.
doğru. Mesela en yakın yerleşim yerine mesafeniz ne olması lazım?
Konutlara da çok yakın olmaması lazım.
elli
Olmaması lazım.
Yani etrafında
metre şey var ama yirmi beş metre falan yani.
Ya yine daha
daha fazla da
Yani
fazla yüz
olsa iyi olur. Yani
elli metre
elli metre.
mümkün olduğu kadar
olursa daha iyi olur da.
Yani şehrin Sayın Genel Müdürüm girişi buradan ya mesela.
tarafta kalsak
Sizin hattınız da buralardan bir yerden mi gelecek? Yoksa böyle bu şekilde mi gelecek?
Başka Büyük Orhan tarafı yolu nereye çıkıyor? Büyük Orhan'dan gelirse atıyorum.
bölge regülatörüne besleyemezsin. Demek ki çelik hat çalışmalı.
üç B R çalıştılar diyor.
Öyle mi?
iki B R yeterli olur.
Ya
O toplam için de burada hani iki B R çok rahat yeter.
Onlar üç B R yapmış da.
iki B R'nin çelikleri yapılır.
iki B R yeter.
Boru gazına göre zaten kapasite hesaplanır. Biz çıkışı öyle yaparız.
Doğru.
Çeliklerini yaparız.
Sonra boruyu buraya doğru o merkezi o yüzden ortada yapalım diyorum.
Sonra evet.
Aynı öyle olacak çünkü.
ha biz bak belediyenin mülkü olur, orman olur, hazine olur. Şahıs olursa da satın alırız. Problem değil. Hepsini hallederiz.
Tamam.
Şurada başkanım.
Yeter ki siz bize yön olarak söyleyin.
Şunu söyleyeyim başkanım.
Ha.
İlk başta burası uzak. Çünkü bunlar tırlar gelecek.
Oralarda boş arazi var çünkü.
Hepsine bakarız. Lojisine bakarız. Girmesi çıkması.
Biraz
Ha orası evet.
Evet aşağı.
dur. Şu, şurada yerim var. Buradan yer verebilirim size.
Ha burası çok uygun gözüküyor.
Güzel orası.
Burası karayolun dibi. Gayet de iyi gözüküyor.
Bir de bunun alt hizmet menfezleri çok yaptık buraya. Su geçiririz, kanalizasyon geçiririz, doğalgaz borusu geçiririz diye. Şehrin üstünde çok ev yok zaten bu tarafta.
Burası benzin istasyonu değil değil mi başkanım?
Yok, burası terminal.
Burası otobüs terminali.
Tamam. Birleştireceğiz zaten o gazını.
Zaten birleştirilecek. Doğru, doğru.
Öyle yapmamız lazım. O yüzden o
Yani konutlar da şey zaten. Ee, TOKİ. Şurası hastanemiz. Devlet hastanemiz burası.
Evet.
Bu da yılda bin ton kömür yakıyor. Burada var zaten.